Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Eylül ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir kararsız olduğum bir durum içerisindesin. Bu bir ilişkiyle alakalı. Kafan çok karışık. Yani sevdiğin insandan ya haber alamıyorsun ya aranızda bir kopukluk var. Bir takım sıkıntılarını görüyorum arkadaşım. Ama bu durum yakın bir süreçte çözülecek gibi. Yani ilişki konularında ya da evliliğinde bir sıkıntı varsa yakında çözülecek gözüküyor. Devam edelim. Uzun mesafeli bir yolda bir haber bekliyorsun sen ya da bir cevap mı bekliyorsun artık nedir bu bilemem. İşle alakalı da olabilir, başka bir konu olabilir, gitmeyle gelmeyle alakalı da olabilir. Yakında haberin gelecek arkadaşım. Güzel bir haber ama bu istediğin gibi bir gelişme olacak. Şimdi burada bir tane köpek balığı çıkmış. Köpek balığının anlamı çevreye karşı bir uyarıdır. Çevrendeki insanlara karşı bir dikkat etmen gerekiyor. Bazı sinsiler var. Bunları bir ayırt et arkadaşım ve mesafeni korumalısın bu kişilere karşı. Ve bir görüşme var burada. Karşılıklı bir görüşme, yani birisiyle de bir yemek yiyeceksin yakın bir süreçte. Bunun yanında da kalp var ama. Ya yeni tanıştığın bir insan bu ya da çok değer verdiğin birisi, sevgi var yani. Birisiyle bir görüşme yapacaksınız. Karşılıklı yemek olur, bir yerlerde bir şey içmek olur ama günü de yakın gözüküyor arkadaşlar. Kalpte bir heyecan diyor bakın. Seni heyecanlandıran ilişki konularında bir gelişmeler yaşanacak. Yani uzun süreden beri unutamadığın aklında birisi varsa seni heyecanlandırabilir. Sana bir yaklaşım yapabilir, adım atabilir. Ya da ondan seninle alakalı bir şeyler duyabilirsin. Evet arkadaşlar, mesafeli yollar çok çıkmış bakımda. Buralardan ya bir haber alanlarınız, bir haber bekleyenleriniz var ya da bir yola gidenleriniz olacak yakında. İşle alakalı da olabilir. Ne sebeple gidecekseniz amacınıza ulaşacaksınız arkadaşlar. Yani iyi geçecek bu yol, bu yolculuk ya da haber iyi gelecek. Şimdi böyle bir boğazında bir ağrıların olabilir bu sıralar. Havaya karşı, toza karşı bir alerjin olabilir. Hani nefes alıp verirken bazılarınızın sıkıntısını görüyorum. Bu astım olabilir, başka bir şey olabilir ama bu sıralar sıklaşabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Önceden bildiğiniz bir sağlık sorununuz boğaz çakranızla alakalı tekrarlayabilir diyor bakım yani. Evet. İki tane bir Niyet var burada. İkisi de birbirine yakın. Ne almak istiyorsanız yakın bir süreçte bununla alakalı da bir girişken olacaksınız. Bir adım atacaksınız. Almak istediğiniz neyse. Yani ev olur, araba olur, başka bir şeyler de olabilir. Tabii ki hayatınıza göre dinleyin beni ama niyetiniz neyse bu yakında çözülecek, alınacak yani. Çok zorda olduğunuzu görüyorum. Bazı konularda maddi açıdan çok zorlandığınız durumlar var. Bir para kaybı mı yaşadınız ya da birine para verdiniz alamıyor musunuz? Burada bir sıkıntı hissediyorum ama yakın bir süreçte bu sıkıntınızı arkanıza alacaksınız. Bu konuyu çözeceksiniz. Davanız varsa da bu sizin için iyi yani. Hani sizin açınızdan iyi bir durum yaşanacak. Eğer bir parayla alakalı bir mahkemeniz, davanız varsa arkadaşlar bunu yakında çözeceksiniz yani. Yakın çevrenizden birisi de sizden bir borç isteyebilir. Yani bu durumla alakalı da bir olumlu bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani verdiğin parayı hemen alamayabilirsin. Yani istediğinde alamayabilirsin. Dediğini yapamayabilir. Yani şu süre veririm der, o dediğini tutamayabilir arkadaşım. Vereceksen ona göre vermelisin. Ya böyle içten istekleriniz, dilekleriniz var. Böyle el açıyorsunuz. Beklentileriniz var. Bunlar olmayacak şeyler değil arkadaşlar. Ama bazı şeylerin bir zamanı, vakti var gibi. Sanki iş konularında bir beklentiniz var. Adım atıyorsunuz. Yeni bir işe mi giriyorsunuz? Karma karışık duygular içerisindesiniz. Kiminiz işten çıkmış, yeni bir arayış içerisinde olanlarınız var, iş arayışı. Bunu istiyorsan arkadaşım yakın bir süreçte bir işe girme ihtimalin çok yüksek ama senin kesinlikle bir adımlar atman lazım ki bu durum gerçekleşsin. Yani iş kapıların açık, şansın açık. Sadece biraz girişken olman lazım. Biraz daha istekli olman lazım. İş arayanlar için bunu gösteriyor bakın. Kesinlikle yakında bir cevabın gelir eğer boştaysan. Şimdi uzun boylu zayıf bir erkek var seni düşünen. Hani biraz da yaşı var bu insanın. Sana karşı böyle bir beklentisi var. Senden ya bir haber bekliyor ya senin onunla uğraşmanı, ilgilenmeni istiyor gibi ama ketunda bir insan. Sen de ondan bekliyorsun. Aranızda bir geçmiş var ama. Geçmiş var yani, bir yaşanmışlıklar da var ama bu insan böyle bir ikilem yapıyor. Adım atan, kolay kolay adım atan birisi değil sanki. Kalbinde bir kırgınlık varsa, birinden bir haber, bir yaklaşım bekliyorsan, bu uzun boylu zayıf birisi olarak gözüküyor ama sen duygusal olarak birinden bir şey bekliyorsan fark etmiyor kilosu boyu. Sadece ben böyle gördüğüm için söylüyorum ama yakında bir haber alırsın arkadaşım. Aşk anlamında bir beklentin birinden varsa, küslük varsa, bir iletişim işaretleri var yani küslüklerde, kalp kırgınlıklarında.
Şaşılacak şeyler olabilir. Bir heyecan da duyabilirsin. Ama böyle etrafında olan bir insan ya da bu insan senden haber alan bir insan gibi de görünüyor. Ara ara ya iletişimleriniz var ya da bu insan seninle alakalı birinden ya da birilerinden bir haber de alıyor gibi. Evet arkadaşlar, gözyaşı dökmüşsün ya da dökebilirsin, dikkat et. Bak yakın bir süreçte bir gözyaşın var. Temiz bir sıkıntını attıktan sonra bu gözyaşını dökecek gibi görünüyorsun. Yavaş ilerleyen işlerin var. Biraz böyle bu sıralar aksilikler çıkıyor olabilir yapacaklarında. Biraz sıkıntılar almış olabilirsin. Gecikmiş olabilir bazı şeyler ya da olumsuz haberler mi aldın? Her neyse. Bu sıralar bir böyle bir sorun edeceğin şeyler var. Olabilir yani. Ya oldu ya olacak yakın bir süreçte. Bunlar parayla alakalı olabilir. Bir yerden beklentin gecikiyor olabilir. Para konularında bu sıralar dikkat edin nereye ne harcadığınıza ya da birileri sizden bir para isterse hemen alamayacağınızı bilin arkadaşlar. Sadece bir konuda bir kısmetiniz, şansınız açık. Hem aşk hayatınızda bir kısmet açılması var. Kalbin boş hayatına biri gelir ya da işte uzun süreden beri unutamadığın birisi varsa iletişim olabilir. Çok büyük ihtimaller bunlar. Ama burada bakın diyor ki para konularında sadece dikkat et bu hafta. Şansın açık, kısmetin açık fakat harcamalarını fazla yapabilirsin ya da daha fazla ihtiyacın olabilir. Birileri senden bir para isteyebilir, zora düşebilirsin. Bu anlamda dikkat et. Bir para kaybın varsa da arkadaşım, bir yere bir para kaptırdıysan bu parayla alakalı da bir mücadelen varsa, almak istiyorsan bu mücadelede kazanacaksın. Ama kesinlikle bir parayla alakalı bir durumlar gözüküyor. Yani bir yerden bir alacağın başka bir şeyler olabilir. Sizi düşünen biri var ama size bir açılacak duygularını sanki söyleyecek gibi. Bu kişi etrafınızdan birisi, çok beğeniyor sizi. Yani böyle yeni bir teklif alanlarınız olacak. Kalbi açık yani size arkadaşlar. Bir itiraf birisinden de gelebilir. Kalbi boş olanlarda. Hatta hayatında birisi varsa bile teklif alanlarınız bile olabilir. Yani böyle bir durumlar gözüküyor. Hisleriniz, duygularınız bu dönemlerde ön planda olacak. A harfi yani ismin içerisinde ya da baş harfi olabilir. Böyle birisinden bir yakınlık göreceksin. Bu sıralar sizinle güzel bir görüşme, konuşma isteyecek bu insan. Evet, bir de bayrak var arkadaşlar. Bir mahkemeniz varsa biraz gecikmeler olabilir ya da üst üste ertelendiyse sonuç yakın da olabilir diyor bakım. Ama önceden bir ertelenme ya da üst üste bir böyle durumlar yaşanacakmış. Yaşandıysa güzel sonuç olacak. Evinizin, hanenizin mutluluğunu görüyorum. Ev halkıyla böyle sevineceğiniz bir takım olaylar olacak. Böyle bir heyecanlanacaksınız. Yaşadığınız kişilerle mutlu bir süreciniz var. Bu hafta mutlu olacaksınız. Fakat Okulla alakalı konularda beni dinleyen arkadaşım okuyorsan ya da çoluğun çocuğunda okul durumlarında biraz böyle giderleriniz artabilir. Bu sıralar bir harcamalarınız çoğalabilir eğitimle alakalı. Kiminizin de yolculuk yapacağını ya da işte aranıza yol mesafesi gireceğini görüyorum arkadaşlar. Ama böyle kadersel bir şeyler var hayatınızda, böyle bir gerçekten olayların üstüne düşerseniz, eğitim alıyorsanız mesela okuyorsanız, olayların üzerine düşerseniz çok güzel sonuçlar, başarılar alacaksınız. Ama kafanızı bir şeylere takarsanız, yorarsanız arkadaşlar, uğraştığınız, mücadele verdiğiniz konularda ne olursa olsun, okumuyorsundur, çalışıyorsundur ya da okuyorsan işte her neyse, buralarda bir sıkıntılar yaşayabilirsin. Odaklan diyor bakın. Yani seni çok yoran, seni çok uğraştıran bir durumları bırak diyor sana. Yani bu seni ne yoruyorsa, ne yıpratıyorsa, yani o anlamda düşün beni. Hayatına göre düşün bu dediklerim arkadaşım. Buraları bırak diyor bakım sana. Evet arkadaşlar, bankayla işleriniz olacak sanki. Mahkeme olabilir, bankayla işleriniz olabilir, bayraklı yerlerle bu hafta bir gitme gelme durumlarınız olacak yani. Ama neyse konular, bunları halledeceksiniz. Yani kredi çekmekse krediniz onaylanabilir. Ya da bir destek alabilirsiniz. Hani bir şey almayla alakalı bu hafta bir girişkenliğiniz olacak yani. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.